Mehmet Hocam, siz de nasıl karşılıyorsunuz? Daha önce de çeşitli açılışlar olurdu. Hiçbirinde hakikaten Diyanet İşleri Başkanı görmezdik. Ancak bu yıl önce adli yılın açılışında Diyanet İşleri Başkanı vardı. Arkasından da pek çok yerde kendisini görmeye başladık. Ve bu kez New York'ta Birleşmiş Milletler'in hemen karşısında ve Birleşmiş Milletler'in açılış dönem açılışının yapılacağı günden bir gün evvel Diyanet İşleri Başkanı türkevinin açılışında kürsüye çıktı. Bu dünyaya verdiği mesaj konusunda siz ne düşünüyorsunuz?
İlhan Hocama takılayım biraz. Kamusal alanı New York'a kadar taşıdı, öyle gözüküyor. <laughs> Biliyorsunuz Türkiye'de çok tartışılmıştı bu kamusal alan meselesi, laiklik veya işte din meselesi konusunda. Ben bunu şu şekilde okuyorum, açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Yani Birleşmiş Milletler'e gelen temsilciler, başta devlet başkanı ve onların heyetleri olmak üzere, Diyanet İşleri Başkanı'nın orada açılışta konuşma yapmasını dini diplomasinin bir göstergesi olarak görüyorum. Çünkü kamu diplomasisi çerçevesinde biliyorsunuz farklı şeyler vardır, yaklaşımlar vardır. Dini diplomasi de bunlardan bir tanesidir. Ben Diyanet İşleri Başkanı'nın konuşması hem içerik hem de görüntü itibariyle değerlendiriyorum bunu. İslam dünyasına bir anlamda dini diplomasi de burada Diyanet İşleri Başkanı'na bir rol verildiği veya Diyanet İşleri Başkanı'nın bu konuda bir rol oynadığını düşünüyorum. Bunu ilk defa da burada görmüyoruz, onu söyleyeyim. Takip ettiğim için kamu diploması çerçevesinde zaman zaman yazan çizen biri olarak söylüyorum. Bunu Afrika'da filan da biz bunların örneklerini gördük. Mesela geçmiş dönemde bazı belli bölgelerdeki, işte Asya'dakiler veya Afrika'daki dini liderlerin Türkiye'ye gelerek İstanbul'da toplantılar yaptığını gördük. Ben bu konuşmayı bu şekilde değerlendirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu laiklikten bir geri adım olarak değil. Şu konuda ben de hassasiyet taşırım. Yani görüntüyle laiklik olmuyor. Eğer hukuk düzeninizde sizin bir sıkıntı veya anayasa ve yasalarınızda dine atıf noktasında bir çaba içine girilirse derim ki evet burada bir sorun var derim. Yani burada bir laiklik konusunda bir geri adım var derim. Ama görüntü üzerinden bence biraz Türkiye'deki belki uygulama üzerinden bunu okuyoruz. Ben bunu laiklik konusunda bir geri adım olarak görmüyorum açıkçası. Ama bizim uygulamamızı göz önünde bulunduracak değil tabii ki Guterres. Anladı yani kastettiğim mesele şu. Zaman zaman biliyorsunuz bazı görüntüler laikliğe ters olarak adlandırıldığından dolayı bazı askerlerin veya mülki idare amirlerinin törenlerini terk ettiğini biliyoruz. Yani şimdi biz buna alışık olduğumuz için herhalde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden de böyle bir şey beklentisi içindeyiz. Nasıl söyleyeyim? Töreni terk etmesini mi bekliyoruz? Anlamadım. Ben bu Türkiye'nin kendisini bu fırsatı kaçırmak istemediğini, Genel Kurul'un toplantısının olduğu süreçte dünyanın önemli siyasi liderleri ve temsilcileri oradayken bir dini diplomasi görüntüsü verdiğini düşünüyorum. Bu şekilde okuyorum.
Fatih Bey şunu söyleyeyim.
Peki mesela şöyle daha doğru, özür dilerim İlhan Hocam, size tekrar döneceğim.
Pardon.
Tamam. Sayın Şahin, şöyle daha doğru olmaz mıydı acaba?
Tamam.
Türkiye'de farklı dinlerin barışla yaşadığını yıllardan beri söyleyip dururuz. Her ne kadar zaman zaman o barışı baltalayacak hareketler olmuş olsa da geçmişte özellikle uzun zamandır bu barışı kimse bozmuyor çok şükür ki. Mesela orada Türkiye'deki üç dinin, yani üç dinin veya işte üç dinin ne diyeyim işte bir yandan da veya azınlık grupları diyeyim, onların temsilcilerinin olduğu bir şey olsa daha doğru bir mesaj olmaz mı? Yani sadece bir Müslüman mesajındansa işte Haham başının da olduğu, belki Ermeni ve Rum patriklerinin de olduğu bir yer, bir şey olsa o zaman biraz daha doğru olmaz mıydı?
Şimdi bu görüntü zaman zaman Türkiye'de veriliyor, hatırlayalım. Yani bazı açılışlarda veya diyelim ki bunu zaman zaman Cumhurbaşkanlığındaki törende görebiliyoruz veya önemli bir açılış olduğunda din liderlerinin bir araya geldiğini görüyoruz. Ama burada kabul etsek de etmesek de Türkiye Cumhuriyeti'nin deriz de %99'u Müslüman bir ülke. Burada İslami kimliğini gizlemek gibi bir düşüncesinin olmadığını görüyoruz. Yani Türkiye Müslüman, İslami bir kimliğe sahip ve Müslümanların neredeyse %100'e yakın Müslümanların yaşamış olduğu bir ülkedir. Bunu göstermekten de bir sakınca görmediklerini bu şekilde okumanın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
İlhan Hocam, siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Yani ama o görüntüyü zaman zaman biliyorsunuz Türkiye'de veriyorlar.
Ama Türkiye'de veriliyor ama dışarıda verilmiyor mesela.
Yani şunu